Hocam kendimizi tanıttık. Başkalarını tanıtmada 5-6 yaşta ne yapacağız?
Başkalarını tanıtmada çocuğumuz işte ailesindeki bireylerin, yakın çevresindeki bireylerin adlarını, soyadlarını, yaşlarını söylüyordu. Artık bunun üzerine ailesindeki bireylerin mesleklerini söyleyebilir, kardeşinin okula gittiği okulları söyleyebilir, onların fiziksel özelliklerinden bahsedebilir, onların kişisel özelliklerinden bahsedebilir. Yani işte babasının şakacı bir insan olduğundan bahsedebilir, işte annesinin titiz bir insan olduğundan bahsedebilir, kardeşlerinin inatçı yapıda olduğundan bahsedebilir. Artık daha soyut becerilerle onların özelliklerini anlatabilir. Onun dışında artık akrabalarının akraba ilişkileri bazında tanımlayabilir. Bunu öğretmek için ne yapabiliriz? Bir soy ağacı oluşturabiliriz. İşte anneannesi ve dedesi, babaannesi ve dedesinden başlayan, işte onun çocukları, yani amcası, halası ya da işte teyzesi, dayısı, onların eşleri, yengeleri, enişteleri, işte onların çocukları, kuzenleri, bunları öğrenebilir. Bunları oluşturduğumuz bir soy ağacı yaparız. Oralara işte mümkünse aile bireylerinin, işte çevresindeki akraba bireylerinin vesikalık resimlerini yapıştırırız. Daha sonrasında işte çocuğumuza şunu sorabiliriz. İşte burada altına da yazarız isimlerini. Burada Mehmet diye biri gördüm. Mehmet senin neyin? İşte çocuk Mehmet'in onun nesi olduğunu söyleyebilir. İşte Mehmet benim amcam. Peki amcan nasıl biri? İşte amcasının nasıl biri olduğunu anlatabilir. Önce fiziksel özelliklerinden başlar. Sonra biliyorsa eğer işte nelerden hoşlandığını bunları söyleyebilir. Ya da amcasıyla neler paylaştığını anlatabilir. İşte mesela amcam kısa boylu, şişman biri ama çok komik birisidir. Biz onunla beraber işte kağıttan uçak yapıp uçurmayı çok severiz gibi. Onun dışında işte kuzenlerini, kaç tane kuzeni olduğunu, en sevdiği kuzenin hangisi olduğunu, onu neden sevdiğini bunları anlatabilir. Bu şekilde çalışmalar yürütebiliriz.